Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta robot işgali çılgın ikiyi geçmeye çalışıyoruz. Cidden çok zor. Ben bayağı denedim, olmadı. Umarım videoda geçebilirim. Hatta ilk turdan geçebilirsem çok iyi. Şimdi karakter arayacağım. Şöyle bende de kırk altı karakter var. Gördüğünüz gibi. Umarım çılgın ikiye geçebiliriz. Ne olabilir ki mesela? Zaten çok zor. Buzz Lightyear. Sevmiyorum bu karakteri ama alalım. Böyle maçlar için iyi olur. Bakalım çılgın ikiyi geçebilecek miyiz? Umarım geçebiliriz. Şöyle biraz alanımızdan gitmek. Çok hızlı hasar yedik ya. Arkadaşlar ulti çok yavaş doluyor. Çok kötü ya. Ultinin yavaş dolması aşırı kötü. Yine geldi gıcıklar ya. Şu ulti de olsun bence. Hatta hiper şarj bile de olsa çok güzel olur çünkü. Lan bizden bir kişi eksik. Bizim mal nerede? Şöyle biraz skill atayım. O bana gelirse sıkıntı. Aa, bizim maymun buradaymış. Arkadaşlar maç satanlardan nefret ederim. Lan çok vuruyor. Hatta hiper şarj olsa çok güzel. Lan bizim kule gidiyor. Lan ne yapıyorsun? Lan özürlü lan bu bebe. Salak lan bu bizim Jesse midir nedir la? Mala bak la. Cin daha da berbat oynamış. Harbiden lan Cin berbat oynamış. Sıkıntı aslında bende değildi. Cidden takım yok. Brawl Stars'ta böyle kıcık bir yanı var ya. Olmuyor yani. Değişik değişik insanlar çıkıyor. Bilmiyorum, mal gibi bir şey yani.
Tamam. Hiç böyle adam gibi takım çıksa neyse diyeceğim, tamam mı? Çılgın ikiyi geçmem lazım. Videodayız. Çılgın ikiyi geçeyim. Da bir takım çıksa hani bir şey olsa hani olur ya. İşte sıkıntı da orada. Süper şarj dolmuyor zaten, o çok gıcık bir şey olmuş. Buradayım. Neyse bu bence bu Dynamite'le oynanır ya. İyi olur. Çılgın ikiden sonra Çılgın üç var mı? Lan lan lan. Neyse aksesuarımız var. Şu ulti bir dolsun. Bu salak da hemen ultisine bastı ya. Tamam. Arkadaşlar ben bayağı bir hasar verdim şimdi ona. Bull da güzel oynuyor. Bull Tomar yedi yüz elli üç. Tomar yedi yüz elli altı değil miydi ya? Ne oldu ona? Ya sorular çok zor ya. Cidden çok zor. Bir şey diyeyim arkadaşlar, biz bu gidişatla yapacağız da bizim adam buraya gelmesi lazım. Çünkü sıkıntı. Lan ne oluyor? Hayır. Bastım ona. Arkadaşlar vallahi hiper şarjda bastım. Ya buraya gelin, hayır. Hayır bitmesin. Lan dokuz saniye, hayır. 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 üç saniye. üç saniye. Abi on üç saniye. Ulan üç saniye olmaz mı lan? Lan oğlum lan. Lan üç üç. Oh. Vallahi billahi ya. Of. Elimden gelen her şeyi de yaptım ya. Keşke hiper şarjı oraya harcamasaydım ya. Belki yine bir şeyler olabilirdi. Of, takım yine o kadar da kötü değildi ama Emz biraz kötüydü. Lan biraz daha can olsa kulenin var ya.
Çok kötü oldu ya. Şu an var ya, moralim aşırı bozuldu arkadaşlar. dört beşinci dalgada zaten bizim eleman geliyor. Şu an hiç hasar ver, verdirtmedik. Ama bayağı iyi oldu. Şunu alın, şunu alın, şunu alın. Arkadaşlar altıncı dalga geliyor. Çok kötü oldu şu an. Hemen geri gelin. Ölmüyorlar da. Cana bak. Ya bu ne ya? Vallahi billahi bu ne ya? Abi adamlar ölmüyor ya. Ne yapayım ben? Zaten takım çok kötü. Ya oğlum bu takım cidden çok kötü ya. Oğlum bu ne? Biz ne yapak bunlara? Hepsinin canı on altı bin on altı bin. Şuna bak. Yine benden çok hasar. Her zaman aynı, her zaman. Yemin ediyorum her zaman bu oyun aynı var ya. Brawl Stars bildiğin önüme botlar atıyor benim. Her maç benim hasarım takımdan daha fazla oluyor. Brawl Stars bildiğin önüme alıyor, diyor ki al botlar, sen botlarla oyna. Mal Stu ne yapacak burada? Stu berbat oynar. Ya Stu oynar. Bu mal niye oraya açtın sen? Salak Colt, ben oradan bir şey beklemiyorum da. Hadi hayırlısı. Oyna la, oyna la. Şimdi bir şey olacak. Oyunda. Sprey geldi. Ha, tamam. Yani baktım çocuk gerçek mi diye. Bu çocuğun ultisi kaç vuruşta doluyor? Normalde Stu hemen doluyor gerçi. Tekte. Oo, iki vuruşta doluyor. Bizim mal Colt gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bir tane salakla karşılaştık yine. Bizim o beyinsel engelli çocuğumuz nerede? Oradaymış. Ben buraya koruyacağım lan.
Bas geriye bas, geriye bas. Hadi lan devam. Of, altıncı dakika. Şunu alın. Dikkatli oynamalıyız. Hem hızlı var. Oğlum çok vuruyorum lan. Çok vuruyorum lan. Ya bu ne ya? Vallahi billahi haksızlık ya. La şuna bak, biz ne yapak bunlara? Birinci canı on altı, birinci canı yedi buçuk bir şey ya. Hepimizden fazla hem hasarları hem şeyleri ya. Vallahi haksızlık ya, cidden yeter ya. Arkadaşlar yorumlara Brawl Stars oynayan varsa birlikte oynayalım cidden. Bana takım lazım. Harbiden ama. Stu güzeldi az önce bu arada. Stu güzel oynamış. Arkadaşlar cidden şurada iyi olan birisi çıksın karşıma ama. Biraz sıkıldım yani ben de. Bunlar adamı delirtir ya. Mal gibi iş. Oğlum gel bak oğlum bak hepsi geliyor. Zaten beşinci dakikadan sonra oyun çöküyor. Bir buçuk dakika dayanamıyoruz oyuna. Allah'ım sen sabır ver. İnşallah beşinci şeye geçeceğiz. La bana vurun, ona vurmayın. Bismillah. Şöyle aksesuara basalım. Ben orayı savunsam. Şöyle biraz ulti kasayım. Ya hiper şarjım olsa aslında bir şeyler deneyeceğim de bir olsa çok zor doluyor ya ulti. Ha gel buraya Colt. Colt mu kim o? Bir tane yukarıda biri var. O işte. Bak mesela biz bunu nasıl alacağız? Bu on altı bin canlıyı. Öldü birimiz. Al işte. Al bitti oyun. Canlara bak ya Rabbim.
Ya takıma bak ya, takıma bak ya. Yeter. Lan bu sefer en az hasarı ben vermişim. O kadar da denedim. En azından işlevim var. Neyse, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde artık çünkü iğrenç takım geliyor ya da bir şey oluyor, geçemiyoruz. Umarım geçeceğim, deneyeceğim. Neyse, moralim bozuldu. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.